Rumi ve Zoe uçağa koşuyor. Mira arıyor. Kızlar, neredesiniz? Dikkatimi dağıtmayın. Acele edin. Acele etmeliyiz. Görünüşe göre Rumi'yi pofuduk bir macera bekliyor.
Oh
Çok heyecanlıyım. Ve işte özel uçak. Hey, ben de istiyorum. Ne? Karton mu? Hayır, hayır. Bunu istemiyorum. Ne yapacağım? Üzülme. Bu adil değil. Zoe'nin uçağı çoktan geldi. Seveceksin. Sadece bekle ve gör. Lütfen bagajınızı banda yerleştirin. Ah, bende hiç yok. Sorun değil. Bu iş bende. Onun valizi de karton olacak. Normal bir kağıda ve biraz oluklu mukavvaya ihtiyacımız var. Mükemmel. Katlayalım. Ve yerine yapıştıralım. Ne kadar iyi olduğuna bakın. Markerlar mı? Henüz olmaz. Önce küçük bir etiket yapıştıralım. Açılıp kapanıyor. Aa tamam. Ver şunları. Parlak desenlerle süsleyelim. Benimle birlikte takip edebilirsiniz. Çok sevimli görünüyor. Yanları da dolaşacağım. Ne kadar parlak, o kadar iyi. Valizi bir araya getirme zamanı. Biraz karton, boya, makas, çalkala, karıştırma. Ve vay! Zoe'nin bir portresi. Tam burada. Çıkartmalarla süsleyelim. Çok şirin. Sadece kulpları yerine sabitlemek gerek. Ve birkaç tekerlek ekleyelim. Ve işte Rumi'nin tüylü bagajı geliyor. Kızlar, bu sizin için. Bu harika. Kızlar çok heyecanlı. Güvenlik kontrolü zamanı. Önce Rumi gidiyor. Yakında görüşürüz kanka. Şimdi sıra Zoe'de. Karton bir uçakta uçmak istemiyorum. Hava yolumuz birinci sınıftır. İyi olacaktır. Ee, peki.
Oh my. Hmm.
Neredeyim ben? Her şey kartonumsu. Uçak kanatları bile mi? Affedersiniz hanımefendi.
Huh?
Olamaz. Sen Huntrix'ten Zoe misin?
<laughs>
Evet. Büyük bir hayranınım.
Yay!
Bluey ve Bingo da Huntrix'i çok seviyor. Ne kadar çok hayranı var. Bütün fotoğraflara bir bakın. Çok havalı. Sizin için bir şeyler söyleyeceğim. Ve işte sahne. Zoe, evet. Görünüşe göre Zoe gerçekten havaya giriyor. Lütfen yerlerinize oturun. beş saattir şarkı söylüyorsunuz. Huntrix'i seviyorum ama o kadar da değil. Zoe sonsuza kadar şarkı söyleyebilir. Bütün dünya onu duysun.
Bu arada Rumi ne yapıyor? Ne kadar şık küçük bir uçak.
Oh my god.
Affedersiniz matmazel.
Huh?
Uçakta bir kıyafet kuralımız var. Gördünüz mü?
Uh, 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 uh.
Kıyafetiniz uymuyor. Görünüşe göre Rumi'nin yardımıma ihtiyacı var. İyi ki bir parça mor sahte kürküm var. Deseni üste yerleştirelim ve şekli keselim. Üç parçam oldu. Onları elle birbirine dikelim. Pofuduk bir etek, sonra tüylü bir kenar süsü ekleyelim. Ve kollarına pofuduk kollar. Ve gümüş bir zincir. Son dokunuş. Pompon küpeler. Vay, çok şık görünüyor. Benim yerim nerede? Bir dakika matmazel. Bu taraftan. Rahatınıza bakın. Bir şeyler içmek ister misiniz?
Yeah, mm-hmm.
Evet, lütfen. İmza pamuk şeker kokteylimiz.
Mm.
Bacaklarınız yoruldu mu?
Huh?
Onları buraya koyun.
Thank you.
Zoe'yi aramalıyım.
Hmm.
Selam, nasılsın?
Hey.
Hey, harika. Az önce hayranlar için sahne aldım. Ah, bir saniye bekle.
Wow.
Vay, o elbise ve kıyafet harika.
Oh my god.
LaLiLu, bana da bir tane yapar mısın? Elbette. Benimle gel. Zoe şimdiden atölyede. Ölçüleri alalım. Göğüs, uzunluk, genişlik. Anlaşıldı. Kalıp çizme zamanı. Bu bir crop top. Tam oturdu. Sırada bir pergel alalım. İki yarım daire çizelim. Kalıbı bir tasarımla süsleyelim. Sonra sarı ve mavi markerlarla renklendirelim. Şimdi eteği keselim. Ah, havamdayım. İplikle dikip fırfırlar halinde toplayalım. Kesinlikle çok sevimli. Karton üstü süsleyelim. Bu kreatif olma şansınız. Vay, süper şık. Bele kayışları ekleyelim. Bir gül kolye ucu takalım. Zoe'nin görünümü tamamlandı. Sadece şu güzelliğe bakın. Herkes Zoe'nin kıyafetine takıntılı. Bir selfie çekelim mi? Peynir deyin. Eyvah, uçak türbülansa girdi. Hala o fotoğrafı istiyorum. Peynir deyin. Aa, işte bu bir anı fotoğrafı. Ne kadar şirin çıktığına bak. Şu an pek doğru zaman değil.
Come on.
Rumi! Uçak deli gibi sallanıyor. İyi misin? Rumi biraz acıkmış hissediyor.
Mm.
Karnım gurulduyor. Sana özel bir öğle yemeği servis edeceğim. Taban için bir kalemlik kullanalım. Onu pembe sahte kürkle saralım. Kenarları yapıştıralım.
Mor köpük daireler tekerlek görevi görecek. Onları keselim. Ve altına takalım. Bir şeyler eksik. Ah, bir düğme. Biraz şönil tel bükelim. Renkli yapay elmaslarla süsleyelim. Ve işte yiyecek geliyor. Rumi için sadece en lezzetli ikramlar. Tıpkı en iyi Paris kafelerindeki gibi. Öğle yemeği servis edildi.
Thank you.
Vay, çok lezzetli görünüyor.
Yeah, mm-hmm.
Afiyet olsun madam. Mantar jülyeni dene. Lezzetli. Bir lokma daha yiyemem. Şefimizden ikram tatlı. Hayır, hayır. Bu çok fazla. Aa, araba doğruca Zoe'ye doğru yuvarlanıyor. Yemek! İstiyorum, istiyorum. Hayır, hayır. Buna izin yok. Her şey kartondan yapılmalı. Tamam, anladım. Bir saniye bekle. Zoe için biraz dondurma yapacağım. Kartonun üst katmanını soyalım. Bu parçayı bir cetvelle işaretlemek gerekiyor. Küçük kareler yapmak için ve uzunlamasına ve enlemesine. Kenarını yarım daire şeklinde keselim. Kahverengi, siyah ve beyaz markerlar. Görüntüye biraz derinlik katmak için karelerin üzerinden geçelim. Vay! Gerçek bir altın rengi waffle gibi görünüyor. Yapıştırıcı iki tarafı da bir arada tutacak. Burada ince bir ambalaj kağıdım var. Leylak rengiyle başlayacağım. Küçük bir parça koparıp top haline getirelim. Bunlar dondurma topları. Simli yapıştırıcıdan yapılmış biraz sos. Ve üzerine parlak şekerlemeler. Çok lezzetli ve güzel oldu. Vay canına. Hmm, ağzım sulandı. Aa, vay canına. Afiyet olsun.
Yeah, mm-hmm.
Zoe tatlısını çok seviyor. Ama diğer yolcular da acıkmaya başlıyor. Gerçekten hepsini kendime saklamak istiyorum. Ama paylaşmak çok daha iyi. Alın bakalım. Yaşasın. Teşekkürler. Dondurma. Hepsini verdin mi? Peki ya sen? En çok waffle külahını seviyorum. Kızları aramalıyım. Alo, Rumi, yakın mısın? Bobby çıldırıyor. Konser mahvoluyor. Aa, Rumi uyuyakalmış.
Huh?
Alo, hayır, uyumuyordum. Makyaj mı?
Hmm.
Nesi var ki? Rumi'nin hızlı bir toparlanmaya ihtiyacı var. Hem de çabuk. Ona bir makyaj masası yapacağım. Bir mücevher kutusu alalım. İki yarısını birbirine yapıştıralım. Her yerini tüylü bir şeritle saralım. Ampuller için pomponlar ve parlaklık için yapay elmaslar. Ayak için iki plastik bardak kullanalım. Tabanlardan birine yapıştıralım. Şimdi bütün makyaj malzemelerini ve parfümü üste dizelim.
Makyaj için ihtiyacı olan her şey burada. Önce eski makyajı silelim. O yanakları allıklandırmak lazım.
Hmm.
Oradan başlayalım. Hafifçe fırçayla sürelim. Mükemmel. Buradan sonrasını ben hallederim. O ruj, Rumi'nin dudakları için mükemmel bir ton. Alo, Mira, hazırım. Bekle, ben hazır değilim. Bensiz başlamayın. LaLiLu, bana yardım eder misin? Elbette. Bir karton kutuya ihtiyacım olacak. Kapağını keselim. Ve sadece dar bir şerit bırakalım. Karton parçayı yapıştırıcıyla kaplayalım. Yüksekliği ölçüp ölçümleri renkli oluklu mukavvaya aktaralım. Düzgün olması için bir cetvel kullanarak keselim. Dışını saralım. Şimdi küvete küçük bacaklar ekleyeceğiz. Sevimli çıkartmalarla süsleme zamanı. Daha fazla ördek. Kenarını bir markerla çizelim. Sonra yerine karton bir duş başlığı sabitleyelim. Küveti pembe rendelenmiş kağıtla dolduralım. Ah, neredeyse duş jelini unutuyordum. O da karton olacak. Benimle birlikte takip edin. Şimdi sadece her şeyi rafa kurmam gerekiyor. Vay, harika oldu. Zoe buna bayılacak. Uçağa geri dönelim. Hey güzelim, spa zamanı. Şu köpüklere bak. Mayonu giy ve gidelim.
Yippee!
Rahatlama ve keyfine bakma zamanı. Süngerlere biraz jel ekleyelim. Harika. Şimdi daha da fazla köpük var. Bu çok hoş. Ayakların dinlenmeye ihtiyacı var. Biraz kremle ayak masajı zamanı. Şimdi saçını yıkayalım. Yumuşak ve ipeksi olacak. Şampuanı saça yedirelim. Köpüğü durulayalım.
Yay!
Ben bir havlu alırken
Hmm.
sen rahatla. O bir banyo bombası mı? Ne kadar çok köpük var. Bekle, uçakta bir küvet mi? Ben de istiyorum. Bu arada Rumi biraz sıkılmaya başlıyor. Orada kim miyavlıyor?
Hmm.
Aa, ne kadar şirin bir kedicik. Keşke benim de bir evcil hayvanım olsaydı. O hayali gerçekleştireceğim. Onu ödünç alabilir miyim? Bunun için biraz ipliğe ihtiyacım olacak. Parmaklarımın etrafına sarıyorum. Ve bir tarafından bağlıyorum ve diğerini kesiyorum. Bunlardan bir demet hazırladım. Bir yapı bloğu setinden bir parça alalım. Biraz yapıştırıcı sürüp iplik demetlerine yapıştıralım. Bir tane üste küçük bir kuyrukla bağlayalım. Biraz pofuduk bıyık. Bu bir köpek. Son dokunuşlar. Bir fiyonk ve hızlı bir kırpma. Sahibine git küçük. O tarafa değil, bu tarafa.
Aa, çok sevimlisin. Sana Daisy diyeceğim. Getir oynamak ister misin? Daisy bu konuda çok heyecanlı. Getir. Sadece şirin de değil. Aynı zamanda zeki de o. Aferin kızım. Bir kemik hak ettin. Rumi'nin şimdi yeni bir en iyi arkadaşı var. Vay! Bu pratik bilgiler harika. Hayır, hayır. Dikkatim dağılmadı. Bahse girerim, Zoe de izlemek istiyor. Bir telefonu kartona bastırıp etrafını çizelim. Bir çerçeve çizelim ve ekranı bir maket bıçağıyla keselim. Arkasına katmanlar yapıştıralım. Bir arka panelle kapatalım. Ve boom! Bu bir telefon standı. Markerlarla süsleyelim ve hatta kağıttan bir ampul ekleyelim. LaLiLu'yu izlemeyi seviyorsanız beğen butonuna basın. Bir arka destek her şeyi sabit tutuyor. İşte bu kadar. Bitti. Hey Zoe, buraya gel. Bu ne? Bu bir televizyon mu? Ekran nerede? Bir saniye. Onun için özel bir yuva var. Çabuk otur. Yeni bir LaLiLu bölümü çıktı. Bekle. Ekran ters dönmüş. Böyle daha iyi mi? Mükemmel. Aa, ben de LaLiLu'yu seviyorum. Kızlara iyi seyirler dileyelim. Yaşasın! Çizgi filmler. Vay canına. Televizyon zamanı mı? Patlamış mısır alıyorum. En sevdiğim kanal. Bu karton uçaktaki herkes nasıl eğleneceğini biliyor. Patlamış mısır. Böldüğüm için üzgünüm ama indik. Mira, Rumi ve Zoe için bir alkış. Coşmaya hazır mısınız? Ama mikrofonlarımız yok. Hiç sorun değil. Bir pipet ve biraz şönil tel kullanalım. Etrafına saralım. Bir taban seçelim. Kürkle süsleyelim. Beyaz bir raptiye alıp üzerine bir pimpon takalım. Standın üzerine yapıştıralım. Şimdi bu gerçek bir idol mikrofonu. Kızlar, bu sizin için. İzlediğiniz için teşekkürler. Resmen coşturduk. Çak bir beşlik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz. Kesinlikle başardık. Çak bir beşlik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.
Shine through the fight, shine through the fight. Crown yourself, you're dynamite.